Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Haziran ayındaki göksel etkileri yorumlayacağız ve burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğiz. Bu ay hareketli bir ay olacak. Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve yine İkizler Burcu'nun on altı derecesinde Rigel kavuşumlu bir yeni ay yaşayacağız. Yine Haziran ayında Oğlak Burcu'nun bir derecesinde dolunay gerçekleşecek. Mars Boğa Burcu'na geçiş yaparken Venüs, Merkür ve Güneş Yengeç Burcu'nda seyrine başlayacak. Yine Haziran ayı içerisinde Neptün ve Satürn'ün de retroya başladığını görüyoruz. Tabii ki S durumunda, yani duraklama durumunda olacak Haziran ayının içerisinde ve bunların etkileri neler olacak? Bu göksel etkiler burcunuza nasıl yansıyacak? Bunları detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Detaylara geçmeden önce kısa bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak, doğum haritanızın detaylarını öğrenmek ve analiz yaptırmak isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen Haziran ayındaki burcunuzun alacağı etkilere geçmek istiyorum.
üç Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Merkür iletişimi, zekayı, zihnimizi, sorumluluklarımızı, ilişkilerimizi, daha çok yeni bir haber almak ya da eğitimle ilgili konuları ifade eder. Burada İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte siz sevgili yaylar için yedinci ev alanlarınızda yerleşmiş olacak Merkür. yedinci ev dediğimizde de daha çok karşımızdakilerle olan e, ilişkilerimizi, bu eşimiz olabilir, partnerimiz olabilir, ortağımız olabilir, iş arkadaşlarımız olabilir. Bizim dışımızda muhatap olduğumuz kişileri ifade eder. Ya da e, yine aynı şekilde ortaklıklarda rakiplerimiz de olabilir, işbirliği yaptığımız danışmanlıklarda da e, görüştüğümüz kişiler olabilir. Diğer yandan hak, hukuk, denge ile ilgili konular olabilir. Hukuki bir süreç içinde olabiliriz. Bunlarla ilgili alanlar olabilir. E, vekalet verdiklerimiz olabilir. Diplomasi ve resmiyet konuları ya da ticari anlaşmalarımızı ifade eder yedinci ev. Tam da burada olması, bu konularda bilgilenmek, bu konularda detaylı bir bilgi almak, eğitim görmek e, ya da karşımızdaki kişilerle ilgili bir imza konumuz varsa, resmiyetimiz varsa bunların tamamlanması açısından olumlu etkiler gelmeye başlayacak. E, belki yüz yüze görüşmeler olacak, belki telefon ile olacak, belki irtibat kurmamız gerekecek. Yani ticari hayatımızda da bir hareketlik olabilir. Kişilerle olan görüşmelerde de e, yoğun bir e, gündemimiz olabilir.
altı Haziran'da da İkizler Burcu'nun on altı derecesinde bir yeni ay yaşanacak. Yine aynı ev alanlarınızı etkileyecek, yedinci evinizi, ama burada on altı derecede Rigel sabit yıldızı ile kavuşum etkisi de olacak. Rigel iyicil etkilerde bir sabit yıldızdır. Onur, lütuf, zenginlik, azimle çalışarak başarma gibi etkileri getirmesiyle bilinir. Buradaki yeni aylarda yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni kapıları aralamak, yeni bir konuya dahil olmak gibi etkiler getirecektir. Demek ki yedinci evimiz içerisinde ise bu yeni ay belki yeni bir evlilik konusu, belki yeni bir ortaklık konusu gündeme gelecek demektir. Ya da evlilik içerisinde, nikah birlikteliği içerisinde ya da birlikte olduğumuz kişilerle, muhatap olduğumuz kişilerle yeni bir durum söz konusu. Belki bu ticari, belki gönül e, ilişkisiyle ilgili konularda bir adım atmak, yeni bir başlangıç yapmakla ilgili etki getirecek demektir. Burada Rigel sabit yıldızı da onur, lütuf, zenginlik ve başarı getireceğinden bahsetmiştik. Ticari başarı olabilir ya da e, bir ilişkide sorun varsa belki de bu e, olumlu yönde, başarımız yönünde e, düzelecek şekilde bir başlangıca da sebep olabilir. Yani asla olmaz denen bir ilişki veya evlilik teklifi veya evlilikteki sorunlu giden konu belki de başarıyla, olumlu etkilerle, güzel etkilerle sonuçlanabilir. dokuz Haziran'a geldiğimizde ise Mars Boğa burcuna geçiş yapacak. Maddiyat, finans konuları, para yönetimi, krediler, bankalar ve bu konularda güven, istikrar e, konuları daha hareketlilik kazanacak. E, biraz da iştahımız açılabilir, libido yükselebilir. Diğer yandan siz sevgili e, yay burçları için altıncı ev alanlarınızda olacağı için e, gündelik yaşamla ilgili biraz daha aksiyon almak, e, gündelik yaşamınızda biraz daha hareketli döneme geçiş yapmak e, söz konusu olacak. İş hayatınızda da bir hareketlenmeler olabilir. Sağlıkla ilgili konularda biraz daha hareketli gündemler olabilir. E, varsa tedaviye devam eden bireyler varsa aramızda, e, belki e, bununla ilgili bir hareketlilik olabilir, bilgi alma durumları söz konusu olabilir. Ama burada Mars gücü, iradeyi, hareketliliği, enerjiyi, mücadeleyi getirirken diğer yandan Mars erildir, serttir, biraz kavga, gerginlik, stres gibi etkileri de getirebilir. Burada günlük yaşamı etkilemesi, altı on iki aksıyla bedenen ve ruhen olan alanları tutması ve iş hayatı, gündelik yaşam içerisinde de gerginlik etkisi verebilir, stres ve kavga etkileri getirebilir. O yüzden bu konulardan mümkün olduğunca uzak kalmaya çalışmalısınız.
Hastane ortamında gerginlikler olabilir, istediğiniz gibi evrak çıkmayabilir, e, tahlillerde yanlışlıklar olabilir. E, bu gerginlikler e, geçici süre içerisinde olacağını unutmayın, kendinizi üzmeyin, gezegen geçişi etkisiyle oluşabilir ama bunu aksiyon şeklinde, bu enerjiyi ve gücü aksiyon şeklinde, yani gündelik yaşamda enerjimizi daha çok harcayacağımız spor, etkinlikler olabilir. Bu şekilde kullanarak da haritayı çalıştırabiliriz. Yine on yedi Haziran'a geldiğimizde ise Venüs ve Merkür Yengeç Burcu'na geçecek. yirmi Haziran'da da Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Burada sizin sekizinci ev alanlarınızda bir stelyum, yani gezegen kümeleşmesi olacak ama bu gezegenler iyicil etkilerdeki gezegenler olmasıyla da sekizinci ev zaten stres, kaos, hastaneler, cerrahi konular, e, girişimlerle ilgili konular, e, operasyonlar, e, bu konular ve para, ortak para konuları, e, işte mirastı, nafakaydı, e, belki kredi, kredi çekmek, kredi kartları, para konularıyla ilgili e, gündemlerde iyicil etkiler getirecektir. Yani hem Venüs burada iyicil kazancı, keyfi, huzuru getiren bir Venüs var. Merkür var, iletişimler, imzalarla ilgili, ardından Güneş'in gelmesiyle de gücü, başarıyı, yükselişi de getirecektir. Burada bir rahatlama etkisi veya tıkanan noktalar varsa burada o tıkanıklığı açacak güzel enerjiler getirecektir. yirmi iki Haziran'a geldiğimizde de Oğlak Burcu'nun bir derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Siz sevgili yay burçlarının ikinci ev alanlarında olacak. Oğlak disiplin, düzen, e, realistliktir, gerçekçi bakmak, başarı odaklı olmak, e, burada dürüstlük çok ön planda olabilir. E, sonu, somut olarak değer görmek, toplumsal e, değer yargılarıyla da birlikte en iyisini kazanmak etkilerini getirecektir. Siz sevgili yaylar için ikinci evinizde olan bu dolunayla birlikte parasal konular, gelirler, maaşınız ile ilgili konularda artık realist, gerçekçi, e, yöneticilerle görüşebilirsiniz. Maaşınız konusunda artık net olmak istiyorum diye karşılarına çıkabilirsiniz. Uzun süredir söyleyemediğiniz, anlatamadığınız e, durumu ifade etmek, keskin bir bitiş, dolunaylar keskin kararlar, keskin bitişler, net olma durumlarını da verecektir ve Oğlak'ta olması sebebiyle de bu resmen artık bir şeyin netleşmesini getirecek. Artık geri dönüşü yok. Ee, belki görüşeceksiniz e, patronlarla, müdürlerle, finansal konularınız ile ilgili, belki de eviniz, malınız, mülkünüzle ilgili konularda, belki bankayla bir süredir görüşemediğiniz, yapamadığınız, netleştiremediğiniz bir evrak konusunu artık netleştirme durumu söz konusu olabilir. Ya da bir miras, nafaka durumu ya da ailenin geliriyle ilgili bir durum varsa alınım, satım, emlak konularında da artık net bir sonuç e, odaklı olmaya çalışacağınız girişimler başlayacak demektir. yirmi altı Haziran'da Satürn retroya başlayacak ama iki Temmuz'a kadar duraklamada kalacak.
Yine yirmi dokuz Haziran'da da Neptün retroya başlayacak, gerilemeye başlayacak ama o da beş Temmuz'a kadar duraklamada kalacak. Satürn sorumluluklar, disiplinli olmak, dersler, sınavlar, gücü, iradeyi ifade ederken diğer yandan Neptün de hayallerimizi, umutlarımızı, hayal ve hayal kırıklıkları yaşadığımız konuları ifade eder. Burada Neptün buzlu camla hayata bakmak etkisi getirir. O yüzden geçmişe dönük bizi e, bu duraklama döneminde bazı konuları istediğimiz gibi olmuyor, hayal ettiğimiz gibi olmuyor, işte sorumluluk almak istiyorum, alamıyorum. Çünkü duraklamada olmasıyla böyle etki olabilir. Ama iki Temmuz ve beş Temmuz'dan itibaren hem hayal ettiğimiz konulara hem de sorumluluk alamadığımız, kaçırdığımız fırsatlar için önümüze yeni yeni imkanlar, fırsatlar çıkabilir. Tekrar bir değerlendir. Bak bakalım buralarda kaçırdığın yerler nereler? Tekrar e, bu şansları değerlendirerek belki de yine hayallerimize, umutlarımıza doğru e, daha sorumluluk alarak güçlü bir şekilde ilerleme imkanları tanıyacaktır sistem.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.